Merhaba arkadaşlar, ben Mehmetcan. Bugün sizlerle bir video daha çekeceğiz. Daha bu video oyunu karar veremeden size sormak istedim. Arkadaşlar diğer videomda Club Penguin oynayacağım arkadaşlar. Size Club Penguin oynamayı öğreteceğim. Bayağıdır şey çekmiyorum. 2 bölümdür Transformice çekmiyorum. Ondan sonra bir Transformice çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bir oyun seçeceğim arkadaşlar. Crazy Starly. Şu KartWorld çok şeyime gitti. Ama bu galiba 3D boyutluydu. Açılmayacak. Açılmayacak bildiğime göre. Evet, açılmayacak büyük ihtimal. İnşallah. Allah, açıldı. Ya şu sohbet. Bak. Sohbet. Arkadaşlar bu benim gerçek face'im değil. Gerçek face'im başka. Seksiyomuz Bellier is found. Bellier. Vurur. Ha, güzelmiş. Okey. Okey. Geçeceğim seni dostum. Merhaba. Oo! Hız yaptı. Sen beni mi geçeceksin oğlum? Oğlum bu yol var ya. Heh, yol oradaymış. Tamam, devam et. Çok ses çıkıyor galiba. Ses kısayım. Çevir amına koyayım. Koyayım. Allah. Ne oldu? Okey. Okey. Devam et. Bas bas bas. Hadi. Vurdur koçum. Al şunları. Galiba yoldan çıkılmıyor bu oyunda. Bu oyun tavsiye ederim ha. Her türlü. Lan bas gazı ya şerefsiz. Bas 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 bas. Dön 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 dön. Okey okey. Tamam. Bu galiba antrenman da arkadaşlar. Şimdi gerçeği oynayacağız galiba. Start. Okey. Şimdi şuradan bir dakika. Allah. Allah belanı versin. Bu arabayı mı aldırıyorsun bize? Ha, bu iyi bak. Bunu aldım. Bunu aldım. Yes. Bunu aldım dostum. Ha, bu da garaj oyunu gibi bir şey ya. Bunu Türkçe değil mi anasını? Free Fins. Ne? Okey. Okey. Ha. Ne istiyorsun? Ya ben yarışmak istiyorum. Okey. Mehmet yapalım. Okey. Okey.
Ne diyor şimdi anlamam. Bir şey anlasam var ya dediğinde. Yarışmak istiyorum. Start. Bir şey diyeceğim, ben yarışmak istiyorum. Aynen karton gibi ya. Karton özelliği sonunda. Kartonla oynuyor. Karton çok güzel ya aslında. Güzel oyun yani. Ha, bunu tıklıyoruz. Ha, tamam, okey. Ha, tamam, okey. Ok. Yarışmak işte. Race. Evet. Quick race. Normal bir okey. Ha. Bu neymiş, okey. Connecting. Şimdi izin var. Okey. Okey. Tamam, okey. Race. Normal race mi? Tamam. Okey. Okey. Bakalım kimlerle yarışacağız. Tamam. Ya yazıcı. Ha. Başlıyoruz. Sizlere gerçek Pikachu. Bakalım ya. Güzel oyuna benziyor ama. Şimdi bekliyoruz galiba. Uf, arabamız prrrr, çekil önümden oğlum. Daha bir levelim ha. Öyle böyle bir daha bir levelim. Yenilebilirim. Basar. Basarım gazımı, çekilin önümde. Kardeşim benim ha. Oş. Yol karma karışık. Allah bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Hop hop, güzel güzel güzel. Ananı. Birinci tur geçtik galiba. Evet. Birinci tur, birinci gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Dön dön dön. Dön dön dön. Bas bas. Joker bas. Bas Joker. Yine koruma mı lan bu acaba? Ha, bana bir şey olmuyor korumayı yapayım. Alınca. Hop Joker bas şu. Bir şey diyeyim mi? Farkı açtım ara. Yiha, yiha, birinci olduk. Paylaşmama gerek yok ya. Şu paylaşmış. Paylaşmıyor. Artistik olsun biraz. Değil mi? Share. Ev. Share. Yok lan, bunu paylaştık. Exit.
Arkadaşlar level atma bana. Bunu mu alsam ya? 34 26 kart her online. Ya bunun dilini değiştiremiyoruz ya. Değişmiyormuş. Like. Ya var ya, like'liyoruz adamın be. 23 more cats. Aa, bunu çekmek gerek. Ama buna para yatırmam aslında. Think. Okay, right. Very good, very, very. Ha, 1200. Hadi lan, level mi atladım ben şimdi? Ne oldu acaba? Ha, param yükseldi. Evet, seviyem falan da. Arkadaşlar öneririm size. 2 level oldum bu arada. Gerçekten çok güzel bir oyunmuş. Öneririm yani. Güzelmiş yani. Şimdi. Ha, Leaderboards'a gidebiliriz. Challenge multiplayer. Multiplayer oynayalım. Tamam. Normal race mi yapsak ya? Challenge. Rohin. Aa, bu şeymiş. Normal race yapalım yine. Şimdi create. Sonra ya yarışamıyor. Bir dakika ya, kapat bitti de. Ben normal yarış yapmak istiyorum abi. Buraya tıklayınca create. Join şurayı. Ha böyle. Ha geldik. Tamam. Bir kişi bekliyoruz. Çağır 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 çağır. Ha. Gel bakalım tek tek. Oo, adam 16 level ama ha. Adamın arabası da güzel ha. Ama ben iyi bir araba kullanacağım yani. Buna kesin verelim yani. Lan gaz. Evet. Yarış başladı. Ben bu map'i ezberledim artık ya. Harbi diyorum. Wow. Güzel. Güzel güzel. Onunu var ya. Bellerim ananı. Koyduğumun çocuğu. Orospu. Yeah. Oğlum arabam çekil, önümden çekil.
Yeah. <laughs> İkinci mi bitirdim ben? O hangi ara bitirdi? Lan önümdeymiş lan o benim. Neyse. Oh, kötü oldu bu ya. 22 bu. Arkadaşlar bugünlük bu kadar, videomuz sona erdi arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.